Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, Habibe ablamın yine mutfakta. Vallahi şeylerimi doğrarken çektim videoyu da geri şey yaptı. Silindi. Neyse, yemeğimi, soğanımı, biberimi doğradım arkadaşlar. Evet, buraya koyduk hoca. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gene Habibe ablamız mutfakta, gene mutfakta, gene mutfakta. Bitmez bu mutfak hep bana. Mutfağı bitmez. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bitmez. Ne yapalım bitmez arkadaşlar. Şurada da soğanla şey, sarımsak soyuyor. Ne yapıyorsunuz siz, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Hepinize de kurban oldum Mevlam. Acı göstermesin arkadaşlarım. Sağlıklı, sıhhatli geçirmeyi nasip etsin inşallah. Allah'ım hastalık vermesin, kötü hastalık vermesin. Depremden, selden, yangından Allah'ım bizleri sen muhafazayla ya Rabbim onları bizlerden uzak tut Allah'ım. En korktuğum deprem, yangın, sel bunlar. Sen bizlerden uzak tut. Mevlam. Kurban olduğum Allah'ım. Hı hı. Şöyle iki tane de sarımsak doğrayayım da tat versin. Vallahi arkadaşlar bir kişi de olsa bu yemek kaynıyor bu tencere. On kişi de olsa kaynıyor arkadaşlar. Yani bir kişiyim deyip de geçmeyin yani o da olsa yine kaynıyor. Şu kazan kaynayacak. İki nüfusuk ama yine kaynıyor. Akşam oldu mu çoluk çocuk geliyor. Biri gider biri gelir. Yani boş kalmaz evim. O yüzden yemeklerim yaparım, hazırlarım. Dursun. Kısmeti olan gelir yer. Ne diyeyim? Öyle işte. Öyle arkadaşlar. Of.
Yeter. Bu kadar yeter. Patlıcanımı da soydum. Arkadaşlar. Tuza yatırdım. Biraz dedim acı suyu çıksın. Evet, domatesini de doğradım arkadaşlar. Patlıcanımı da koy. Sabahına yemeğimi yapmazsam akşama doğru hasta mı olurum? Yer mi giderim? Belli mi olur değil mi arkadaşlar? Sabahına yemeğimi yapayım, kenara koyayım arkadaşlar. Evet işte. Ne yapayım? Akşam biraz rahatsızladım. Şekerim çıkmıştı yine akşamına. Hiç kendimde değildim arkadaşlar.
İşte. Biz. Patlıcanımı da yıkadım, temizledim. Biraz daha ufaltacağım. Biz patlıcanı fazla iri sevmiyor. Şöyle ufaltmam lazım. Belki bu yüzden başlamıştır. Biraz buluşsunlar bakayım. Biraz buluşsunlar. Oo, arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Buna soğuk su konmaz arkadaşlar. Ben suyumu ısıttım çaydanlıkta. Sıcak su koyacağım. Şöyle biraz daha dursun. Ondan sonra sıcak suyumu koyacağım arkadaşlar.
Evet işte. Çayımı da soğuttum, hem çayımı yudumluyorum. <laughs> Hem de yemek yapıyorum. Ay. Çayım soğumamış, içmiyorum arkadaşlar. İlla çay soğuyacak. Evet arkadaşlar. Hoppa kadar. Hı. E, patlıcanımın yüzüne çıkana kadar da suyunu koyacağım şöyle az bir şey. Patlıcanların yüzüne çıksın, tamam. Yeter. Altında kısayım. Yavaş yavaş pişsin arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar olsun. Yeme şeyim de var dolapta, pilavım da var. Değil mi arkadaşlar? Yeterli. Hı. Evet. Hadi bir de tuzuna bakayım. Tuzuna bakmadık. Gerçi tuzunu ben tam kararlarım da. Gene de bakayım. Ne olur ne olmaz. Tuzsuz pişmez. Tuzlu pişsin. Ay anam ay. Vallahi tuz tam yerinde. Tam yerinde. Az daha koyacağım. Yeter. Bu kadar. Hı. Gerçi bu kaşık da hiç sokmuyordum da. Sokmuş bulunduk. Şeylere ağaç kaşığıyla yapıyorum. Yoksa çiziliyor ya. O yüzden arkadaşlar bu şimdi ben bunu altını kıstım. Kısık ateşte pişsin arkadaşlarım. Heh. Evet, şimdi önümü kapatayım. Evet arkadaşlar. Şunlarımı toplayayım ben de. Şimdi içeriği topladım da süpür e, açmadım süpürge. Dedim yemeği de yapayım da her tarafı öyle süpüreyim. Ben mutfağa yemek yaptım mı hep mutfak hep darmadağın olur. <laughs> Dökülür, saçılır. O yüzden yemekten sonra süpürüyorum buraları da. Nasıl, iyi mi arkadaşlar? Arkadaşlarım görüşürük.
Benden bugünlük bu kadar olsun. Evet, yemeğimiz pişti. Bu kadar. Yani. Daha ne olacak? Allah bereketini versin. Allah'ım herkesin sofrasına bol bereket versin. Az demeyecek, çok demeyecek. Ocakta bir tencere kaynayacak arkadaşlar. Ama yavan ama yağlı. Kaynayacak. Heh. Benden bu kadar olsun arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.